Günaydın arkadaşlar. Vallahi bir derece hava ama balığa gitmeye devam. Asla durmak yok. Yani kar olsa yine giderim herhalde. Ben de öyle bir şey balık tutmak. Rast gelsin, görüşürüz. Bakalım ne gibi şeyler tutacağız ya tutamayacağız. Göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. Başlıyoruz bakalım. İnşallah bir şeyler buluruz. Deniz fena değil gibi gözüküyor ama hava çok soğuk olduğu için bilmiyorum. Bizim buranın balıkları da bu kadar soğuğa alışık değiller sanırım. Çünkü iki gündür öyle çok istekli vuruşlar yok. Bakacağız bugün ne yapacağız, göreceğiz. Hadi bakalım. Var mı burada bir şey? Hadi. Hadi. Bir şey yok. Gidelim ya, çok fazla zaman kaybetmeden ata ata. Bir taraması yapa yapa gidelim bakalım. Buranın da yapısı bir tuhaflaştı iyice ya. Aha bir şey vurdu. Allah ufak bir şey vurdu. İyi. Güzel. Direkt şu kayalık alana gidelim arkadaşlar. Vallahi zaman kaybetmek istemiyorum. Yani şurada alırsa levrek alır ama çok berrak, aşırı berrak. Bu kadar berrak da bilmiyorum. Beni çünkü görür. O Cino. Kurnaz bir hayvan o Cino. Genelde daha dalgalı havalarda yanaşmayı tercih ediyor kıyıya. Şuradaki kayaları, ha, işte burası arkadaşlar. Şimdi buraya bakacağız. Bakalım orada acıkmış balıklar var mı? Burada biraz kayalık var. Bakalım. Buralarda bir şeyler bulma ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Ama burada da akıntı olmuş ya.
Aldık. Oo, güzel bir şey aldık arkadaşlar. Oh oh oh, levrek mi bu? Arkadaşlar çok güzel bir şey aldık. Levrek sanırım. Evet arkadaşlar, levrek aldık. Levrek aldık. Biraz kalama vermek istiyorum. Lan kalama. He? Arkadaşlar levrek aldık. Evet. Kalama kalama kalama. Çeksin, bayağı güzel çünkü. Bayağı güzel arkadaşlar. Bayağı güzel. Hadi. Arkadaşlar bayağı büyük bir levrek geliyor. İnşallah çıkartabiliriz. İnşallah çıkartabiliriz arkadaşlar. Çok güzel bir levrek. Of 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 of. Çok güzel. Arkadaşlar böyle durumlarda kalamayı bekliyorum. Son şeylerini yapsın. Kafayı çıkartır, çıkartabilirsek zaten. Bak görüyor musunuz nasıl çekiyor? Bak bak bak. O yan yakalandı. Benimsin artık. Bu şeyden sonra. Bırak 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 bırak. Evet benimsin. <laughs> Oy. Of arkadaşlar. Oy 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 yavrum benim. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. Of. Haha, bu rahat. Bunun kilosu var. Kilo çok rahat üstü bu arada. Kilo çok rahat üstü. Of. Of of of. Of arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakın. <laughs> Ya çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlarım vardır. Onlara da bir merhaba diyelim ya. Arkadaşlar çantamı çıkartıp şu motoru koyayım. Oy. Vallahi bu şu an bu senenin en büyük levreği olabilir. iki bin yirmi beşin en büyük levreğim şu an bu, bu olacak gibi gözüküyor. Yani çok rahat kilo üstü. Maşallah. Şuna birazcık şey verelim. Arkadaşlar kalama almasaydım çok daha farklı şeyler olabilirdi. Çünkü çok bayağı direndi. Of. Güzel girmiş ama. Çok güzel girmiş. Heh, bu çıktı. Of arkadaşlar. Elime yine girdi.
Evet, bakın. Şimdi kuyruk bakın yine ucu yok. Bu kofanalar var ya, bu kofanalar bu sene içinden geçtiler balıkların. Bakın elim kanadı. İğne girdi. Şurası çok kötü girmiş. Yine penseyi unuttum değil mi? Ya ben bu penseyi hep unutuyorum ya. Şimdi beni uğraştıracak. Arkadaşlar levreğin şu yanaklarına dikkat edin. Bu yanaklara. Bu yanaklar çok fena, keskin. Bakın. Şu an iğneyi açmış bakın arkadaşlar bu arada. Tam bu şey zaten gitti. Yani. Tam bu balık boğazına girdiği için bayağı kötü girmiş arkadaşlar. Solungaçlara girmiş zaten. İşi bitmiş bunun. Ya var ya. Mecbur bu şekilde yapacağım. Ya da bunun üzerine bırakacağım. Pensem yok Allah'ım ya. Bıçağımız var, pensemiz yok. İşte bu çok kötü oldu. Of. Sakın oynaşma falan. Ben yerde bunu bırak tutayım arkadaşlar. Oynaşırsa elimde şu an elimi çok pis kanatır. Bayağı büyük çünkü. Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Bir derecede gitme gitme diyenler vardı evde. Çok soğuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kovalayanlar alıyor. Bakın kocaman levrek. Hadi görüşürüz. Ben ava devam edeceğim. Buraya bir atalım şimdi. Buralarda balık alabiliriz arkadaşlar. Biraz daha hafif derin ve kayalık gibi. Balık alma ihtimalimiz yüksek buralarda. Küçük vurdu. Ufacık vurdu.
Aha, aldım. Arkadaşlar levrek. Levrek aldım. Levrek aldım ya da çok büyük bir sargoz aldım ya da çupra aldım. Ama ben levrek aldığımı düşünüyorum. Levrek aldım bence. Bu ne ya? Oo, çupra mı bu? Arkadaşlar çupra aldım. Çupra. Ohoho, bu ne? Oy bu ne? Of, çupranın büyüklüğüne bak. Arkadaşlar bu mevsimde halen çupra var mıymış ya? Şunun büyüklüğüne bakın. Of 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 of. Harika. Harika. Harika bir çupra. Efsane. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. İşte şunun büyüklüğüne bakın ya. Şu çupranın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Çupranın büyüklüğüne bakın. Bizim bura için çok güzel boy bu arada bu. Evet bakın hanfish zıpır bal karides bugün harikalar yaratıyor gene. Şu kamera biraz uzakta, şu an biraz normale alayım. Hı. Görüyor musunuz arkadaşlar büyüklüğünü çupranın? Efsane. Efsane boy. Ağza bak. Vallahi levrek sandım. Siz halen buralarda dolaşıyor musunuz ya? Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın ya. Kocaman. Efsane be. Of be. Ya ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Bir derece hava. İşte kovalayan alıyor arkadaşlar balık. Emek eden alıyor. Evet, sağ salim çıkardık. Şöyle bakın, çok güzel bir çupramız var. Görüyor musunuz büyüklüğünü? Bunda da bir fotoğraf çekileceğim. Bir saniye şunu yıkayıp hemen gene kamerayı açıyorum. Evet, şuraları deneyelim arkadaşlar. Buralar biraz daha böyle bulanmış ve dalgalanmış. Bakalım bir şeyler var mı? Buralara attığımda bir şeyler yoktu ama bu kadar dalgalı değildi. Bakalım. Herhangi bir vuruş yok. Herhangi bir vuruş yok.
İlginç, buralarda bir şey vurmadım. İlginç. Aha, aldık mı? Allah, alamadık arkadaşlar. Bak güzel vurdu da alamadık. Alamadık, güzel. Vuruş var. Vuruşun olması güzel. Vuruşun olması güzel. Bu arada arkadaşlar kat kat giyindiğim için boyum... Aha, aldık mı? Oo, kaya mıydı o ya? Neydi o? Vallahi değişik bir akıntı tarzı bir şey var burada da ya. Tuhaf yani. Balık aldık. Balık aldık arkadaşlar. Güzel bir şeyler geliyor. Sargoz büyük ihtimalle. Aldık bakalım. Çık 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 çık. Çık çık çık. Dipten dipten geliyor bakalım. Aynen bir sargoz gelmiş, yan yakalanmış. Şöyle bakın. Olmazsa olmazımızdı zaten sargoz, biliyorsunuz. Benim imza balığım. Canım benim ya. Tabii ki salacağım seni. Gördüğünüz gibi bir sargozumuz var. Salalım bakalım. Salalım bakalım. Hadi git. Arkadaşlar bitiriyorum abi. Yeter. Alacağımızı aldık. Gayet güzel bir gün oldu. Yani güzel bir sabah suyu oldu daha doğrusu. Bitireceğim avı. Gidip birazcık dinleneceğim. Olta suda olanlara da herkese rast gelsin. Kovalamayı bırakmayın arkadaşlar. Pes etmek yok. Bir gün olmaz, diğer gün olur. Bunu unutmayın. Sabreden alır diyeyim. Kovalayan alır. Rast gelsin.